Kaboom! Yes, we go. Kaboom!
Dördüncünün üstüne koyduk. Beşincinin üstüne koyduk.
Telefonu da şuraya koy.
Beşincinin üstüne koyduk. Altıncının üstüne koyduk. Yedincinin üstüne koyduk.
Anne.
Anladın mı?
Anne. Tamam anladım da.
Ha. Bir kayma kalıyor, bir kayma.
Anne.
Ha.
Yine iki kayma kalıyor.
Bir.
Neden?
Bir tek kayma kalıyor.
Anne sen onlara bakma. Sen çizgiyi şuraya çekmen gerekirken gidip de bak sen çizgiyi şuraya çekmen gerekirken gidip de şuraya çektin.
Çekmedim, saydım.
Çektin.
Sen çektiklerini saydım bak. İki, birer kayma bunlar. Bir, iki, üç, dört, 30 da 30 yapmadın mı sen bunu? 30 yaptım bak buraya kadar onun üstüne koydum. Buradan 2, 4. Onun üstüne bir tane koydum 4 kayma. İki tane burada kalıyor, iki tane de burada kalıyor. Onun üstüne bir tane o dörtleri koydum. 4 4 koydum.
Anne bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Hı.
Sen neden 100'ü 7'ye bölürken 70'e kadar 7'ye bölüp de gelen 30'unu 4'e bölüyorsun?
Ha.
Merak ettim sadece. Bundaki mantık neydi?
Onlar fazla kaldı. Ondan üstüne parçaladım bunu.
Anne öyle parçalama öyle olmuyor işte. Normal gidiyorsun gidiyorsun, nerede yetmedi orada parçalıyorsun.
İşte ben öğretmenleri böyle yanılttım. Öğretmenler de beni öğretemedi. <laughs> Hesabım benim doğrudur.
Anne doğru değil.
Makineden de fazla çıkarır. Doğrudur.
Anne doğru değil. Yanlış.
Nasıl yanlış?
Yanlış.
Bak.
Anne bak. Şimdi kaç buldun? 7 değil mi?
Hı.
Bir 10 tane bulmuştun. 17 oluyor. 17 ile kaçı çarpacağız? 7'yi. Bak doğrulamasını yapıyorum. Matematikte doğrulama böyle olur çarpmada. Bak 7 ile 17'yi çarpıyoruz. Neden? Çünkü <clears throat> bu 100 çıkarsa doğrudur. 100 çıkmazsa yanlış. 119 çıkıyor.
Kim öyle diyor? Benim yaptığım gibi.
119 çıkıyor. Ama biz 100'den böldük.
Benim yaptığım gibi.
Biz 100'den böldük.
Ha.
100'den 7'yi bölüp nasıl
100'ü 7'ye bölüyorsun.
119 buluyoruz?
100'ü 7'ye parçalıyorsun.
Anne temiz sayfa açacağım ya. Hayatıma da temiz sayfa açacağım. <laughs> Anne.
Hı.
Anne bak dinle.
Ben dinliyorum işte sen kızım okullar böyledir.
Biz neden Anne. Anne biz neden durduk yere 107'ye bölmeye çalışıyorsak neyse.
Sen söylendin. Sen söyledin, çıkamıyorsun içinden.
Anne.
Kaç para topla? Kaç çıkıyor?
Anne bir dakika. Sen şöyle yapıyorsun.
100 kaymayı 7'ye parçalarsan kaç para oluyor?
Anne bak. Sen şöyle yapıyorsun.
Kaçar tane oluyor?
Şimdi 100 burada ya.
Ha.
Bir şöyle bir alan var. Burası 100 metre olsun. Şu 70 olsun şurası. Şu çizgi 70'e kadar olsun. Şuraya kadar bir 70. Tamam mı?
Hmm.
Şurada 30. 30'cuk.
30.
Şimdi burayı dur dur.
Onun üstüne koyacaksın onu. 70'in üstüne koyacaksın.
Dur. Oraya gelmeyeceğiz. Şimdi sen burayı 7 metre 7 metre böleceksin, tamam mı?
Hmm.
70'e kadar 7 metre 7 metre bölüyoruz.
Ha, o 30'u da ondan üstüne parçalayacaksın.
10 oluyor. Dur dur. 10 oluyor, tamam mı?
Hmm.
Burada da 7 metre 7 metre bölüyoruz. Çünkü orada da 7 metre 7 metre böldük. Kuralımız bu. 7'den başka metreleri bölmeyeceğiz. Geriye ne kalacak? 2 metrelik bir alan kalacak. 2 metreyi de 7 metreye bölemiyoruz. 14 oluyor ya.
Bir tek bir kayma kalıyor. Bir metre kalıyor. Bir tek kalıyor.
2 santim kalıyor. İkili bir şey kalıyor.
Tamam, burada videoyu kesiyorum çünkü fazla uzadı. Yani uzuyor da bayağı. Ve sizi de sıkmak istemedim. Part 2'yi yapacağım.